Evet arkadaşlar merhaba. Bugün coin borsasını takip edebileceğiniz bir uygulama tanıtacağım size. Uygulama tanıtacağım derken uygulamanın içeriği nasıl kullanabileceğinizi ve vesaire şeyleri anlatacağım. Bu uygulamanın ismi Paribu. Zaten gündemde olan iki tane var. Binance ve Paribu. Yani Bitexen falan da, filan da var ama daha çok Paribu ve Bitexen. Bitexen derim. Binance kullanılıyor. Binance daha iyi ama biraz daha karmaşık. Paribu da Binance kadar iyi değil ama biraz daha kolay bir arayüzü var. O yüzden ben Paribu'yu tercih etmiştim zamanında ve Paribu'yu öğrendim. Şimdi Paribu'ya giriş yapıyoruz. Çok kolay, çok kısa, kolay al satını, cüzdanını, nasıl para yatırabileceğimizi falan filan göstereceğim. Şimdi şöyle bir şifre, parmak okuma da var. Öyle bir güzelliği de var. Şimdi arkadaşlar Paribu'nun ana yüzü bu. Ana sayfası bu. Burada yaklaşık paranızı hesaplıyor ve paranızın cüzdandaki paranın değerini söylüyor. Şurada en çok işlem görenler yeri var. İlk dördü gösterir. Sonra da daha fazlası varlıkları keşfedin derseniz en çok işlem görenleri böyle görebilirsiniz. Yani şu an mesela Waves'in dolar kurundan olan coin'i en az işlem görüyor. Mesela en çok da şu an Cardano işlem görüyor. Paribu'da tabii belki de bu dünya borsasındadır ama bilmiyorum tam olarak Paribu'da mı daha çok. Paribu'yu mu kapsıyor bu liste yoksa dünyayı mı kapsıyor onu bilmiyorum. Bir bilgim yok onunla ilgili. Ee, şimdi Paribu'nun içeriklerine girersek şöyle şeyler var. Mesela bu tabii ki de Binance'da da var. İlla Binance'da da vardır bilmiyorum ama kullanmadım daha önce. Ama Paribu'ya ait bir şey değildir diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle girelim. Alarm kur. Önce şunu anlatmak istiyorum ben size. Mesela Bitcoin veya Ethereum veya Ripple, Bitcoin, Omega Network, Maker. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar coin listede, yani Paribu'nun haznesinde olan tüm coinleri buradan herhangi birini seçip mesela Maker. Maker'ı seçtikten sonra Maker için alarm kur diyorsun. Mesela ne? Maker yüzde beş arttığında veya kendin buradan rakam da girebiliyorsun. Tam olarak tam sayıyı veya yüzde on arttığında bana haber ver veya yüzde beş veya yüzde on düştüğünde bana haber ver ki ben o anda bu coin'i alabileyim. Tabii <clears throat> bundan önce eğer almak istiyorsanız bunu yapmanıza zaten gerek yok. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kolay alsat değil piyasalar. Mesela nereden girelim? Cardano'dan girelim, Bitcoin'den girelim. Bitcoin'in alış satış, piyasa emirleri, açık emirlerim, geçmişi, piyasa geçmiş. Bitcoin'in görüntüsü ortamızda, ortamızda diyorum, önümüzde. Şimdi bu sayfa en önemli sayfa. Bir Coin uygulamasında, borsasında kullanmayı tek öğrenseniz yeteceği, tek işinizin olacağı sayfa diyebilirim. Arayüz diyebilirim bunun için size. Şimdi şöyle şeyler var. Açık emirlerim. Onları sonra anlatacağım. Alış, satış. Buradan da bu arada grafikleri görebiliyorsunuz. Grafiğini, coin'in ne kadar düştüğünü, ne kadar çıktığını, yani bu ay, hani bugün yirmi dört saate tıklamışız. yirmi dört saatte en az ne kadar görmüş, en çok kaçı görmüş? üç yüz yirmi yedi milyar. En az üç yüz elli milyar, en çok Bitcoin'in bugün yirmi dört saat içindeki gelişimi. Şimdi tekrar Bitcoin'e gireyim. Hemen şu sayfayı anlatmaya başlayayım. Fazla zamanınızdan çalmak istemiyorum. Alış satış. Şimdi alış ve satış da aynı şey. Şimdi limit, piyasa, koşul. Koşul Binance'da, yani dünyada koşul diye geçmez, stop loss diye geçer. Eğer stop loss kelimesini bir yerden duyduysanız Paribu'da niye yok diye dertlenmeyin. Paribu'da Türkçe karşılığı koşul olarak belirtilmiş. Şimdi koşul nedir arkadaşlar? Koşul yani stop loss. Stop loss nedir? Stop loss yattığınızda, uyuduğunuzda veya ilgilenemediğiniz bir saatte zarardan kar. Yani şu koşulu, yani stop loss'u satışa koyarsınız. Mesela Bitcoin'i üç yüz otuz dokuz bin beş yüz liradan almışsınızdır. Sen gece yattığında, şu anda da Bitcoin'in fiyatı dört yüz elli milyardır. Değil mi mesela? Yani gece yattığında dört yüz milyara sabitlersin. Bu da ne olur? Tam sen zarara, zarara girecekken stop loss emri girer ve sana zarardan karını verir. Yani tam zarar edecekken ettirmez ve karını verir. Yani uyurken veya ilgilemediğin, ilgilenemediğiniz zaman da kurabileceğiniz bir şey. Koşul emri, yani stop loss emri. Bunu kesinlikle ve kesinlikle kullanın. Benim anlattığımdan bir şey anlamadıysanız eğer stop loss, stop loss yazıp daha detaylı bir şekilde anlatan arkadaşı dinleyin. Eğer bu işte para kazanmak istiyorsanız en önemli şey stop loss, koşul fiyatı ve fiyat. Şimdi piyasa ve limit var. Piyasayı hiç gerek duymuyorum. Piyasaya göre şu an alıyor, zaten aldırmıyor. Kapalı Bitcoin piyasası Paribu'da ve limit var. Şimdi burada toplam T L'niz, fiyat ve miktar B T C, Bitcoin gibi üç tane boşluk var. Şöyle alış ve satış. Alışta da satışta da muhabbet aynı. O yüzden birini anlatacağım ve geçeceğim. Fiyat. Mesela satıştan anlatayım. Daha çok satmaya meraklı olduğumuzdan dolayı. Diyorsunuz ki yüz elli falan filan işte bine geldiğinde veya şu an ne yani üç yüz otuz dokuz milyar değil mi? dört yüz milyara geldiğinde diyorsunuz. Şu an yazamadım ama sat miktarını gir. Yani ne kadarını satacağını. Mesela yüz elli Bitcoin'im vardır. üç yüz yetmiş beşini satmak istiyorum.
dört yüz milyara geldiğinde, dört yüz milyara geldiğinde ben yetmiş beşini satmak istiyorum. Toplam vereceği parayı da burayı sana yazıyor. Sat diyorsun ve yatıyorsun, uyuyorsun. Oraya geldiğinde veya ilgilenmediğinde senin yerine bu emir bu fiyata geldiğinde bu kadar miktar Bitcoin'i satıyor. Olay bu. Bu, bu işe yarıyor. Sonra da ee, kolay alsat bölümü var. Yine bir şeyde Paribu'da. Paribu'da da kolay alsat bölümü şu. Herhangi bir coin'in çok yükselişini gördünüz veya düşüşünü gördünüz. Bir anlık bir düşüş. Şimdi o zamanlar limit emir ver veya koşul emri vermediğinizden dolayı anlık satış limit veya koşuldan piyasa değerine yakın bir fiyattan alamıyorsunuz. Koşul veya limit emri veremiyorsunuz. Mesela üç yüz kırk bin yerdeyken Bitcoin üç yüz yirmi dokuz bine düştü. Sen üç yüz yirmi sekiz bine düşer diye üç yüz yirmi sekiz binlik bir emir veremiyorsun. Piyasa fiyatına yakın diye böyle bir emir verdirmiyor sana. Burada da kolay alsat bölümü devreye giriyor. Kolay alsatta istediğin fiyattan, istediğin zaman, istediğin zamanda alabiliyorsun Bitcoin'i veya başka bir coin'i. Ama sizden biraz komisyon oluyor. Komisyon olayı var. Yani limitte ve koşulda komisyon az ama burada biraz daha onlara nazaran komisyon daha fazla. Daha sonra burada cüzdan diye bir kısım var. Cüzdanda ne kadar Bitcoin şeyiniz var, hangisinden ne kadar aldınız, ne kadar para ettiği falan filan yazıyor. Ee, burası da böyle bir bölüm. Orası tamamen sizi ilgilendirecek bir bölüm. Daha sonra da anlatabileceğim tek bir şey kaldı zaten Paribu hakkında. Paribu hakkında da şunu anlatacağım ben size. Para nasıl yatılır? Yatırılır. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Paribu'da cüzdana giriyorsunuz. Türk lirası diyorsunuz. Yatır, çek. Ben daha çok e, normal bankalardan kullanmak yerine burada bakın bir, iki, üç, dört, beş tane bank banka koyuyor. Normal bankaları kullanmak yerine Papara'yı kullanıyorum. Papara daha çok hoşuma gidiyor ve daha kolay hizmet veriyor. Gece saat, yani E F T saati falan filan hiçbir şey yok. Daha uygun, daha mantıklı ve komisyonu da daha az diye biliyorum. Ben daha çok Papara'yı kullanıyorum. Kendi bankadaki paramı Papara'ya atıyorum. Papara'dan tekrardan buraya geçiriyorum. Daha kolay oluyor işim. Ben bu yüzden Papara'yı kullanıyorum. Yani size de Papara'yı tavsiye ederim. Para yatırma işlemi çok kolay. Paribu'nun kendi I B A N'ı var. Papara'nın da kendi I B A N'ı var. Tak tak diye bir anda atıyorsunuz ve hiçbir sıkıntı olmuyor. Para yatarken şu ana kadar bir sıkıntı yaşamadım. Çok para alıp çok para çektim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Aynı zamanda da çekti de böyle oluyor. Benim ismim gözüküyor. Çekim bedeli üç lira. Mesela çekebileceğiniz miktar, şu an param yok. Hepsi coin olduğundan dolayı param gözükmüyor. T L gözükmüyor. Coin olarak var ama T L olarak yok. Mesela atıyorum ben yüz elli milyon çektiğimde I B A N'ımı yazıyorum. Bankanın I B A N'ını tabii, mesela Papara. Bakın sadece parayı Papara'dan çekebiliyorsunuz. Bu da böyle bir şey. Banka seçersen Banka I B A N'ını Papara seçersen Papara I B A N'ını istiyor. Papara'da bakın daha basit. Hem de üç lira da istemiyor sizden. Yani yüzde birlik bir komisyon istiyor. Yani burada bankadayken de çekim bedeli üç lira istiyor. O da Papara'nın büyük bir avantajı oluyor. Demek istediğim şey bu. Size anlatacağım şeyler bu kadar. Herkese bol şanslar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.